Diyeceğim de Fall Guys değildi bu mobillere. Stumble Guys. Heh. Oynayacağız. Evet, ben bu oyunu oynadığım için birazcık karakterim var. Şimdi de açalım. Bu sizin şansınız. Bakalım sizin şansınıza ne çıkacak. Destansı çıktı. Çok güzel. Sizin şansınızsa, dur ben nasıl diyorum. Sizin şansınıza destansı çıktı. Çok güzel gözüküyor. Neyse hadi oyuna başlayalım. Zaten bu 2 saniyede sürüyor. O da bulunuyor. Evet, biliyordum. 2 saniye sürüyor. Ben bütün o haritalarda iyiyim diyebiliriz de bazı haritaları daha çıkmadı bana. Hep aynı haritalar çıktığı için biliyorum. Evet, bunu da biliyorum. Yerdeki şeylere basıyoruz. Yeşil ise geçebiliyoruz. Kırmızı ise aşağı düşüyoruz. Bakalım. Evet, şuradan hızlı bir şekilde ben atlarım. <laughs> Atlamamıza gerek yok. Çok iyi gidiyorlar. Evet. Hop. Yanlış. Ha, ittiriyorsunuz. İttirmeyin, ittirmeyin abicikler. Şuraya. Ve buraya. Bu ne? Hop. Aynı anda 14 kişi geçtik. Evet. Şanssız arkadaşımız. DJ, DJ ve daha adam kıza en arkada. <laughs> Çok iyi. Animasyonum da var. Yani azıcık bir animasyon olsa da yine de güzel oynayamıyorum. Çok güzel oynayamıyorum diyemem. Çünkü bazı oyunlarda çok şanslı gidiyorum. Evet, bunun gibi işte. İyi izleyin şimdi. Hiçbir yere çarpmadan gidebiliyorum ama Bismillah dememiz lazım. Bismillah demezsek hiçbir şey olmuyor. Bakın beni içeriye atıyor direkt. Aa, anladık kardeşim. Uçma zaman. <laughs> Ben niye şuradan geçmiyorum ki? Geçtim. Hop. Aa, o kadar küçük aralıktan mı geçemedim ben? Tamam. Hayır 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 hayır. Ben nereye gidiyorum, nereye geliyorum anlamıyorum ki. Son. Bu kadar kolay mıydı? Bitirmesinler. İzin vermeyeceğim. Ben de geldim.
Parkurum iyidir. Ve 8. <laughs> Bitirdik. Kolaydı. Bu sırada aranızda Stumble Guys oynayan var mı? Ya da yok mu? Yeni öğrenen var mı? Diyeyim. Abone olan var mı bir de? Bir de like atan. <laughs> Tamam. Geçmeyeceğim. Siz zaten yaparsınız. Like atarsınız diye diyorum. Evet. Bildiğim bu oyunlardan biri. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum. Hop. A a a a a. Bak şu şansı. <laughs> Hop. Başla. Ben şuradan gidersem. Hayır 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 hayır. İmkansız. Allah'ım inşallah öndeki bir yere çarpar da öler. Ya adam çok şanslı. Şu şansa bak. Maşallah maşallah maşallah. Tut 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 maşallah. <laughs> Ha bakın bitirdim. Bitirdim. Evet ben sonu gördüm ama bitiremedim. 20 puan. 1500 XP. İyi. Reklam. Sonunda reklam bitti. Sürekli yani şöyle değişik reklamlar çıkmaya başladı ya. Anlamıyorum. Bazıları da beleş para. Kimse beleş para veriyor muydu? <laughs> Evet. Neyse. Tabii doğru. Ben de onun tanıtımını yaparım yakında. <laughs> Zaten çok vermiyor ya. Daha şu anda gelmedi. Belki gelir diye diyorum. Kardeşler beni niye itiyorsunuz? Ben ne yaptım size? Ama canımı acıtıyorsun. Kesin şimdi yapamazlar. <laughs> Şansa bak. Ben böyle dururum. Aa, aa, aa. Son anda. Haydi. Gelin. Hop. Hop geçtik. 13, 14. Yes, son anda 16 oldu. Hurdacı ne alaka? Oda değiştiriyorum ki. Evet, oda değiştirdim. Bakalım sıradaki oyun ne olacak?
Sırada yoğurmacılık oynayacağım. <laughs> Paint Slaps. Yani kafana geçiririm diyorsun. Beni itmeyin, itmeyin kardeşler. Hop. Ben çok zekiyim. Değilim. Siz oradan gidin. Ben özel Spider-Man güçlerimi kullanaraktan geçeceğim. Ay. Ay, yeni bölge. Hop. Beni ittiriyor ama. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Ne yapıyorum? Ama çok saçma. Hayır. Çok saçma gidiyoruz. Ha doğru, bismillah demeyi unuttum ya. İşe yaramıyor. Onu başta diyecektik. Uf, sonunda ya. Mükemmel. Evet, 10 artı aldık. Şu ismimi de değiştirmek istiyorum ya. Hatalı. Ben Pro 9999 koymak istedim. İşe yaramadı. Pro. Bakın. Ben olmuyor. Başka biri zaten bu adı kullanmış diyor. Ben buraya alt tire koyarsam olur mu? Alt tire diğer yere de şöyle. <clears throat> Sesim kısıldı. Böyle yaparsak olur mu? Evet, oldu. Artık ismim böyle. Teşvik 999 Pro 999 abi koysak. Neyse. 2 liraya buna veriyor da <laughs> param yok. Google Play'in 1 TL indirim şeyi mi varmış? Uygula.
Çok güzel. 24 lira kuruş bende var. <laughs> Mükemmel ya. 24 kuruşum var ve ben alamıyorum bunu. Ben rengimi değiştireceğim. Ben black yapmak istiyorum. Üf, çok güzel oldum. Çok güzel gözüküyorum yine. Benim karakter dönmeyi seviyor ya. Bakın. Ben gelmiyor. <laughs> Ha, bir anda oyun atlayabilirim. Bugün 3 tane oyun oynayacağız arda arda. Yani bunda 3 tur atıp diğer oyunda da 3 tur atacağız. Evet, bugün Minecraft gelmeyecek. Yani <clears throat> onlar ha ya şeyler nasıl desem, yarın gelecek Minecraft desem. Belki yarın gelmez ya da bir gün daha sürebilir ama bugün de gelebilir. Bilmiyorum. Bakın bilmiyorum. Sadece diyorum. Ama gelirse zaten kuzenimle olurum. Kendime iyi yaşı diyorum ki. Neyse. Şöyle desem, yani yakında Discord gelecek. Şu an biz Discord'dan konuşuyorduk zaten kuzenimle. Discord'dan konuşuyoruz. Yakında Discord'un sunucusunu da ekleyeceğim. Grup oluşturacağım. Sunucuya herkesi davetlemeye ücretsiz. Konuşmak için tabii üye olacaksınız. <laughs> Üye olmazsak olmuyor. Sadece üyeler konuşabilecek. Ha bakın şuradan bana da üye olabilirsiniz ha. Çok güzel şey emojiler. <laughs> Tamam, kimi kandırıyorum ya. Neyse, devam edelim. Bu son tur olacak. Yenilmezsem son tur, son ben kazanabilirsem burada bir tur daha duracağız. Çünkü mutluluğumdan bir tur daha seçerim ben. Evet, 8 kişi geçebilecek sadece ve biz 16 kişiyiz. Bir geçin artık. Ben bir kere bunda düştüm de bir daha düşmek istemiyorum. Ah. Hadi atlayın biriniz. Devam edelim. Şuraya doğru. Hayır. Hayır. Of, ittirmeyin, ben arkada duracağım. Oo. Ha, niye ittiriyorsun? Hoppa. Tek çaremiz burası. Ah, değilmiş.
Hadi iki geçebilirim. Mükemmel. Evet, sıradaki oyunumuza dönerek geçmek istiyorum. Evet, çok bilinen Roblox oyununa geçeceğiz. Evet, direkt başına 6 abone olduk zaten. Oda değiştiriyorum ki. <laughs> Evet, tekrar odayı değiştiriyorum. Bir saniye, şuradan çıkıp Roblox'a yeniden girelim. <laughs> Hey, çok bilinen bir oyun. Diyeyim. Evet, ben zaten bu oyunu sürekli oynuyordum. Karakterim de bu. Çok yakışıklıyım. Roblox gibi. Şu oyuna girmek çok istiyorum ya. Evet, buradan Digido'yu vuracağım. Digido. Sim. Digido'nun zaten gözleri de... Aha. Ya petin ya canını. Canını. Bak ya bana. Kıyafetine verişin ya da ölür. Aha. LC LC. Sen niye Digido'yu kopyalıyor? Sen kime ne yapıyorsun? Sen bakkala niye borcunu ödemedin? Sen git bir. Bunu tanıyorum ama çok da izlemiyordum. Bu ne? Bu kim? Sen kimsin lan? Ben bunu tanıyorum. Tanıdıklarıma vurmayacağım. Tanıdığım YouTuber'lere. Fly yapabiliyor muyum? Uçmak istiyorum da. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en... O neydi? Aa, yeni bir YouTuber geldi galiba. Yeni YouTuber. Like and subscribe. Like and subscribe. Bakın. Like and subscribe. Aa. Aa. <laughs> Hey, I'm YouTuber.
Sen bir al şunu. Sen benden giriyorsun değil mi? Oo. Neyse. Like. Like. Aa. Bakın hala diyor like'a. Like at, abone ol. Like. <laughs> Neyse. Sıradaki oyunumuz Pet Simulator X. Benim sürekli oynadığım bir oyun ama Robux'um olmadığı için zaten yakında Robux alacağım. Aldığım süreçte size zaten Robux aldığımı ve Robux dağıtır mıyım? Bilmiyorum. Çok büyüsek dağıtırım. Evet. Gördüğünüz gibi ben ikinciyim. 26 ve 88. Abi, abi. Şu niye şurada gelmiş 0 yazıyor? Çünkü şu 1 milyonluğu aldım. Lazım olur diye. 41 milyonluğu adam beleşe verdi 16 milyonluğu karşılığında. Neyse. Zaten burada işimiz bitti. Huge pet çıkartmaya çalışırsam buraya gelirim. Şimdi Trading Plaza'ya gidiyoruz. Şuradan da bir kere açayım lan. Unutuldu burası. 900 milyon yaptılar. Eskiden burası 1B'ydi. Zaten bir şey çıkmadı. İnsanlar buraya pet, please pet yazıyorlar. Ben I'm new falan yazıyorlar. Ne nevi ya? Gelmişsin burada pet istiyor. Zaten anladım. Adam da direkt şey huge pet vardı. Gösterdi. Ne nevi ya? Yalancılar. Ben de gelirim. Ben yeni başladım. Lütfen bana HC pet'i verin. Var mı öyle bir şey? Bakayım ben 17 dakika. Editi ne kadar sürecek acaba? Sen Digidosim. You did you fun? You did you fun? Ben de fanım da. Broad. Efendim kardeşim.
Ya bir git. Ben burada istek. Yes. Free pets'imi alayım lütfen. Ben ücretsiz şeyimi almak istiyorum. Aha. Evet, ücretsiz pet 1 milyon. Dur, 42 milyonluğa ne verirsin kardeşim? 43 milyonluğa. No. Ne? 1 milyon. Şöyle diyor. Bana 5 UG verin. Ben sana 1 milyonluk HC'lik pet vereyim. Ben de gideyim şu petin karşında tekno şeyini isteyeyim. Hucunu. Allah'ım ya. İnsanlar ne kadar. Evet. Bakalım birinden daha trade geldim. Adam zaten nahtan şeyleri koyuyor. Yani yoktan var işte. Al kanka git. Allah'ım. Peti de mi çıkartmak istiyorum? 288 9. Aman Allah'ım. Ne kadar prosun. Görüyorsun. 1 milyonu da görüyorsun. E git koyup koyup çıkartıyor. Sanki özel bir peti vardı da. Gören ne işte. Acaba şununla free diye gelsem şaka yapabilir miyim? Free. 42 M. Hemen. Free HC'li pet. Adam beni sinir. Ne var kardeşim? Tamam. Adam istek atıp atıp duruyor ya. Deli etti. Sanki ben de çok proyum ya. 42 milyonluk peti etmeyeceğim. Sinir olsun. Umurumda değil. <laughs> Ya noob peti ne yapayım ben ya? Pro P. Neyse. Ben bunu bir HG karşısında alırım. Ha, aldım. Try again dedim. Bir HG. 40 43 43 M'lik HC pet give me you me give Huge. Only. Evet kardeşim. 214 milyon, 299 milyonun karşısında ben kardeşim şunu veririm sana. 1 milyon. Olur mu? Olur mu kardeşim? 70 kaldık da yanında vereyim. Hadi. Huge. Huge. Huge sell. Huge pet'i sell. Burada çok durduk gibi. Birazdan çıkalım. Zaten 23 dakikamı gitmiş. Ben videoyu kapattıktan sonra, editini yaptıktan sonra yeniden girip Huge Pet alırım. Evet, Max yolladım. Evet kardeşim, Huge Pet'imi koyacak mısın? Can Bar yolladım. Sell. Sell. Tamam, düzelttim.
Evet, Max yolladım. Oo, o ne be? Canbar yolladı. Kardeşim, koyabilir misin pet'e? Bir kere arkamda huge pet görmedim ben ya. Dolandırıcı. Al sen şunu, git. Güzel pet bu. 399 milyona şu 12K'lık, şu 70K'lığı koyarım. Tamam, neyse. Devam ki.
Bir tanesi geldi de benim tanıdı.
Digido? Digido. Ne? Digido? Ciddi Digido? Nerede? Ayaz Ateş. Neredesin? Digido'yu arayayım ben. Bence yalan atıyorlar ya. Neyse. O ne ya? Ne koyuyorsun kardeşim? İsteğimi reddetti. Buradan da çıkalım mı? Bence çıkalım. Başka bir oyuna geçişimizi yapalım. Şimdiki oyunumuz GTA San Andreas. Benim tabletim Android 11 olsa bile ben bu oyunu oynayabiliyorum. Diyeyim. Gördüğünüz gibi. Evet, ses kısmamız lazım. Tamam. <sighs> GTA San Andreas, bakın Fantasy 92 Limit Adjusted. Olmuyor ama ben bir şekilde yaptım diyeyim. Bu sırada bunu da şu orada bunu da bitirelim çünkü yer kaplamış. Yükleyip sileyim. Yani gördüğünüz gibi GTA San Andreas'te mobilden oynayabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ben de bir trenin yerindeydim de içindeydim. Şimdi çıkma zamanı. Çıkalım dışarıda, dışarısında bitireyim. Bas gaza, bas gaza. Vın vın. Tam burada bitireyim. Zaten çok uzun sürmeyecek.
Tamam. Şu şekilde bitireyim videoyu. Aa, tren, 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 tren. Ezben, ezben, ezben. <laughs> Neyse. Ya yani Android 11'i nasıl indirdiğimi göstermemi istiyorsanız like atıp abone olun. Like. Like. Görüyorum. Atmıyorsun. Bak elin gitmedi oraya. Gitsin. Ben dondu. Gitmiyor. Bakın gitmiyor, gitmiyor. Bakın. Bakın gitmiyor, gitmiyor. Like atın. DJ yardımcı olun. DJ. Yardımcı olun ki ben DJ mutlu olsun. Bakın DJ hasar alıyor. Aha. Neyse. Hadi like atıp abone olduysanız. Hadi. Ben kaçtım. Ah.